Bugün sizlerle birlikte başıboş gezegenlerden bahsedeceğiz. Şöyle bir güneş sistemini düşündüğünüzde dostlarım, sadece bilmiş olduğumuz gezegenlerin var olduğunu düşünüyoruz, uzayı hayal ediyoruz. Ama son 30 yıldır yapılan araştırmalarda binlerce başıboş gezegenin, yetim gezegenin var olduğunu NASA bize araştırdı dostlarım ve sonucunda da biz böyle gezegenlerin olduğunu gördük. Bu videomuzun içerisinde de sizlere bu gezegenlerin nasıl özelliklerinin olduğundan bahsedeceğiz. O yüzden çok videonun başını uzatmadan direkt videomuza geçelim ve bakalım ki bu yetim gezegenlerin yaşam serüveni nasıl ilerlemiş. Astronomların 1990'ların ortalarında Güneş sistemi dışında öte gezegen olarak adlandırılan gezegenler keşfetmeye başlamasından bu yana Güneş sisteminin gezegenler ve yıldızlardan oluşan tipik düzen olduğu yönündeki görüşleri de tersine döndü. Son 30 yıl içinde keşfettiği 5600 kadar gezegen arasında erimiş metal yağdıracak kadar yıldız radyasyonu bombardımana tutulan kavurucu sıcak dünyalar, yıldızlarının etrafında birkaç yılı tek bir güne sığdıracak kadar hızlı dolanan gezegenler ve yıldızlarının kütle çekimiyle ezilerek disklerini yassılaşan gezegenler var. Tüm bu keşifler güneş sistemine ve gezegenlerinin standart olduğuna dair bakış açımızı değiştirmiş ve hatta Samanyolu'ndaki köşemizin biraz sıradan görünmesine neden olmuş olsa da hepsi benzer bir temayı paylaşıyor. Yıldızların etrafında dolanan gezegenleri paylaşıyor. 2012 yılında evren, insanlığa bu çok tanıdık kavramın bile hafife alınamayacağını gösterdi. O yıl Kanada, Fransa kahverengi cüceler araştırmasını yürüten astronomlar ilk olası başıboş gezegeni, yani bir ana yıldızdan uzakta evrende sürüklenen kozmik bir yetimi keşfettiler. Başıboş gezegenler yıldızlar arası, göçebe, yetim, yıldızsız, haydut ya da kaçak gezegenler gibi bir dizi alternatif isimle de anılsa da bu dünyalar için kullanılan daha resmi isimler de var. Bunlardan birincisi serbest dolaşan gezegenler ya da izole gezegen kütleli cisimlerdir. İzole gezegen kütleli cisimlerin sınıflandırılması kahverengi cüceler olarak adlandırılan başarısız yıldızları da içeriyor. Bunlar Jüpiter'in yaklaşık 12 katına kadar kütleye sahip cisimlerdir. Yıldızlar gibi izole bir şekilde oluşurlar ancak çekirdeklerindeki hidrojenin helyuma nükleer füzyonu tetiklemek için yeterli kütleyi asla tam olarak toplayamazlar. Ayrıca evrende tek başlarına dolaştıkları için kahverengi cüceleri büyük kütleli başıboş gezegenlerden ayırt etmek zor olabilir. Bugüne kadar keşfedilen yüzlerce başıboş gezegen buzdağının sadece görünen kısmıydı. Geçtiğimiz yıl NASA ve Japonya'daki Osaka Üniversitesi'ndeki bilim insanları tarafından yürütülen ve astrofizikte mikromercekleme gözlemleri adı verilen 9 yıllık bir araştırma Samanyolu'ndaki başıboş gezegenlerin yıldızların yörüngesinde dolanan gezegenlerden çok daha fazla olduğunu ve galaksimizdeki yıldızlardan da yaklaşık 20 kat fazla olduğunu ortaya koydu. NASA Jet İtki Laboratuvarı'nda doktora sonrası araştırmacı olan Simpson Johnson, başıboş gezegenler Samanyolu'ndaki yıldızların sayısından çok daha fazla olabilir. Samanyolu'nda 1 ila 300 milyar yıldız var. Dolayısıyla trilyonlarca serbest yüzen gezegen de olabilir diyor. Herhangi bir gezegen bulmuş olmamız çok fazla olduğu anlamına geliyor. Ancak tam olarak kaç tanesinin çok olduğunu söylemek de şu anda çok zor. Bu gezegenler nasıl oluyor da kozmik yetimler haline geliyorlar? Gezegenlerin Samanyolu'nda bir ana yıldızdan izole bir şekilde dolaşmaya başlamasının iki olası yolu var. Hangi mekanizmanın başıboş gezegenin kozmik bir yetime dönüşmesine yol açtığı büyük ölçüde kütlesine bağlıdır. Johnson, kütleleri Jüpiter kadar veya daha büyük olan başıboş gezegenlerin yıldızlara benzer bir şekilde oluşmasının muhtemel olduğunu da açıklıyor. Yıldızlar arası moleküler bulutlar olarak adlandırılan dev gaz ve toz bulutları galaksilerin içinde ve yıldızların arasında da bulunuyor. Bu bulutların parçaları soğuyup aşırı yoğunlaştığında çökerek ön yıldızları oluştururlar. Eğer bu yıldızlar buluttan geriye kalanlardan yeterince kütle toplayabilirlerse tam teşekküllü yıldızlar haline gelirler. Toplayamazlarsa kahverengi cüce olurlar. Ancak bu yoğun moleküler bulut parçalarının çökmesi hiçbir zaman bir ana yıldıza sahip olmayan izole Jüpiter kütleli başıboş gezegenlerde oluşturabilirler. Kütlesi dünyanınkine yakın olan başıboş gezegenler için durum farklıdır. Johnson, serbest dolaşan gezegenleri oluşturmanın diğer bir yolu da onları gezegen sistemlerinden fırlatmaktır diyor. Bunun gerçekleşmesinin iki yolu var. Birincisi gezegen sistemi oluşurken gerçekleşebilir. Yeni doğmuş bir yıldızın etrafında gezegen oluşumu çok sayıda farklı bir dinamiğin işlediği ve toz taneciklerinden gezegenlere kadar çeşitli boyutlarda cisimlerin etrafta uçuştuğu çok kaotik bir süreçtir. Olabilecek pek çok şey var diye devam ediyor Johnson. En olası şey, sistemin kabadayısı olan büyük bir gezegenin sırf etrafa saçacak çok fazla kütlesi olduğu için bir şeyleri tekmelemeye başlaması. Bu gezegensel kabadayı daha düşük kütleli nesneleri daha büyük yörüngelere oturtabilir ya da onları gezegen sisteminden tamamen de dışarı atabilir. Fırlatılan bu cisimlerin kütlelerinin Mars'ınki civarında olması, hatta bazılarının dünyanınkine eşdeğer daha yüksek kütlelere sahip olması da muhtemeldir. Ohio Eyalet Üniversitesi'ndeki fizikçi Scott Gauthier, gezegenlerin fırlatılması hızının gezegenin yıldızının neresinde olduğuna bağlı olduğunu da belirtiyor.
Gauti, eğer gezegen sisteminin dış kısmından fırlatılmışlarsa o zaman başıboş gezegenler yakındaki yıldızların hızından daha biraz farklı bir hıza sahip olabilirler. Bu da saniyede onlarca kilometreye karşılık gelir diye açıklama yapıyor. Daha yakınlardan fırlatılmak için başıboş gezegenlerin çok daha yüksek bir hızla dışarı atılması gerekir. Örnek olarak da Dünya'nın güneş sisteminden fırlatılması için güneş etrafındaki saniyede yaklaşık 30 kilometrelik hızının karesinin alınması da gerekiyor dostlarım. Burada birinci videomuzun sonuna geldik çünkü bu konu bayağı bir uzun sürecek bir konu. Ben de bu konuyu iki parta ya da 3 part bölmek istiyorum ki bu konu daha iyi bir şekilde anlaşılsın ve genel kültür seviyemizin de artması için her detayını sizlere aktarmak istiyorum dostlarım. Kanalımın izlenmesi, abone sayısının artması ve daha fazla bir aileye, daha fazla bir kitleye sahip olmamız için sizlerden beğeni, yorum ve abone istiyorum. Çok da uzatmadan kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere Eğitim Masası ailesi.